Tamam Rusty, hadi tüyelim.
Aman tanrım. Ne oldu?
Bir şey soracağım. Bana doğru cevap ver.
Yürüyebilir mi?
Evet.
Bana yak.
Musluğun bozulduğu gece... Yani ben yokken evde olan adam...
Ee?
Şuraya oturun.
Daha önce evin kapısında rastladığım adam mı?
Evet.
Ceketinizi...
Peki sonra ne oldu?
Musluğu tamir ettirdim.
Onu sormadım. Ne öğrenmek istediğimi biliyorsun.
Hemen doktor çağırın.
Benim adım Melih değil.
Hayır istemem.
Ciddi bir şey olabilir ama.
Doktor polise haber verir.
Yapanın cezalandırılmasını istemiyor musunuz?
Tanıyor musunuz? Adı Rusty'ymiş.
Günaydın.
Erdal Bey!
Kaçtır beni atlatıyorsun? Kapının önünde beklemekten başka çare bulamadım artık.
Özür dilerim. Bu ara o kadar çok işim var ki, yeni bir reklam kampanyası var. Böyle zamanlarda başımızı kaşıyacak vaktimiz olmuyor.
Benden kaçtığını biliyorum. Bana bir cevap verecektin ama ne oldu?
Ama Erdal Bey, özür dilerim dedim, yapamam.
Ama cevabınızı bir an evvel vermek zorundasınız değil mi? Ben de artık yoruldum.
İş kadınıyım ben, bu cins ilişkilerden kurtulmak için boşandım. Özür dilerim ama cevabım hayır.
Peki canım, hiç önemli değil. Madem sürekli bağlardan çekiniyorsun, biz de şey yaparız. Başka türlü sürdürürüz ilişkimizi. Yani özgür olarak ha, ne dersin?
Özür dilerim, benden hayır yok.
İyi değil mi? Bakın bir dakika, daha bitmedi. Bir şey söyleyeceğim. Ee, bir dakika! Manyak bu be! Zamanında icabına bakmadık tabii.
Aklınızdan geçenleri biliyorum! Allah'ım, iyice delirdim ben galiba. Son birkaç gündür beraberliğimizi geçmiş yıllara, yani flört dönemimize benzettim. İnanır mısın, aynı heyecanı yaşıyorum.
Ben de. Hiç belli etmiyorsun ama.
<laughs> Şu anda kalp ve mide filmimi görmek istemem doğrusu.
Ayrılığımız ikimize de zarar verdi.
Zararlı çıkan ben oldum. Evlendin, bıraktın, terk ettin beni. Nasıl geldik biz buralara? Neden geldik?
Sen de hiç çaba göstermedin ama. Evliliğimiz kurtulsun diye hiç emek vermedin.
Ya sen? Bir gün sarılıp öptün mü saçlarımı? Affet beni dedin mi? Çocuğunmuşum gibi sevebildin mi beni ha? Güç verdin mi bana?
Ben de senden bekledim hep. Sarılmanı istedim. Haksızdım. Affet beni dedim mi?
Ayrıldıktan sonra neler, neler oldu? Olanları anlatsam şaşarsın. Ama bana göre değildi bunlar.
Ben, ben bir tek şey söyleyeceğim. Yanımda olduğuna sevindim. Seni kollarıma almak, kötü günler geride kaldı demek isterdim. Ama sıkıştım kaldım Necla. Eski bir koltuk gibi döşemeye yapıştım. Bu da beni deli ediyor.
Mobilyanı yenileyebilirim.
İşimi bu kadar kolaylaştırma. Kendime acımakla meşgulken dünyanın en anlayışlı kızını elimden kaçırmak istemiyorum.
Ama gene de gideceksin. Hadi git istersen. Melih, biliyor musun? Seni çok seviyorum. Hem de çok.
Ben de, ben de canım. Bir otele gidelim mi?
Saçmalama.
Beraber olmak istiyorum.
Şimdi de bana metreslik mi teklif ediyorsun?
Yanlış anlama lütfen. Öyle söyleyiverdim işte.
Kırdın ama beni.
Özür dilerim canım. Ne yapayım? İçimden geçeni söyledim.
Aslında iyi tabii. Değişmişsin. Eskiden içinden geçenleri hiç söylemezdin.
Sen de değiştin biliyor musun? Necla, biz yeniden aşık mı olduk yoksa?
Efendim? Biz zaten aşıktık birbirimize. Alo? Ah! Melih sen misin? Nasıl? Yok canım, ne özür dileyeceksin? Unuttum bile. Terliklerini mi? Kapıdan mı uğrayıp alacaksın? Yok canım, ne mahsuru olacak? Tamam. Melih! Lütfen girerken dikkatli ol. Tamam, ben paket yapıyorum. Ne yapıyorsun sen? Adam gelip terliklerini alacak diye. Belki de her şey yeniden başlar.
İyi akşamlar Melih Bey. Epeydir görmedim sizi. Elektrik makbuzu vardı da.
Sağ ol. Öderim Ali Bey.